Papa'nın gidişindeki, bu gitmesindeki etkenlerden biri bu olay. Homoseksüel ilişkiler. İkinci ve daha mühim olaylar var. İkinci, üçüncü, dördüncü olaylar var. Bunlardan biri Schönstatt dediğimiz eskiden Demokratik Almanya'da kurulmuş olan kilise birlikleri var. Katolik kilisesinin birlikleri var. Bunlar o kadar önemli kuruluşlardı ki Protestan olanlarla, Luteran olanlarla da nerede? Demir perdenin arkasında olanlarla yakın ilişki içindeydiler. Bu ilişkilerde oradaki Luteran papazlardan biri de Schönstatt Katolik kuruluşu, şehir güzelleştirme, iyi ahlak, iyi huy derneği gibi bir şey adı altında toplanmış olan papazlar var, Katolik papazlar. Bunların da Luteran bir papazla ilişkileri vardı ve bu papazla olan ilişkilerinden dolayı da Batı dünyasında, Vatikan ve Batı dünyasında gizli casusluk ve haber alma teşkilatları yürüyordu. O papazın kızı da bugün Almanya'da şansölye Merkel.
Merkel.
Merkel'in babası. Şimdi
Tabii babası papazdır.
Schönstatt olayında bu papanın Schönstatt olayını tekrar canlandırdığını görüyoruz. Gizlice. Yani Demokratik Almanya'da kurulmuş olan Komünist Partisi'nin kurmuş olduğu Katolik örgütü yeniden canlandırmak için oraya yaptığı gizli, gizli, çok gizli, göze gözükmeyen yani sabaha karşı gece 3'te, sabahın 4'ünde gizlice giderek Schönstatt temsilcileriyle yaptığı görüşmeler var. Bunlar yeni ortaya çıktı. Kimin tarafından? Doğrudan doğruya o belgelerden değil, İtalyan gizli polis tarafından ortaya çıkartıldı. Gizli servisleri tarafından.
Tabii bu Schönstatt'ın ne olduğunu daha iyi anlamamız gerekiyor herhalde.
Onu daha anlatmak lazım. Benim kitaplarımda var. Uzun uzadıya anlattım Schönstatt hareketini. Bir de Katakumenente hareketi var.
Tabii şimdi siz anlattınız da mutlaka takipçileriniz detaylı okuyacaktır. Tabii burada minicik açalım diye.
Evet. Çok çok az.
Katakumenente, Focolare mesela.
Bunlar iki büyük gizli teşkilatı.
Onun, evet. Focolare de öyle tabii.
Focolare var ve Katakumenente, Katolikleştirme misyon örgütleri bunlar.
Evet.
Ama bunların hepsini de bu papa örgütledi zamanında. Kendisi papa değilken. Şimdi gelelim esas mevzuya. Üçüncü husus, papanın gizli serveti.
Yani Papa'nın gizli bir servet ediniyor. Nasıl ediniyor? Bu adam yoksul bir polisin oğlu. Yani bir polis, babası polis bunu. Bir polisin oğlu olarak yetişmiş, işte hayatı kilisede geçmiş. Şimdi dikkat, burada rakamlar ve tarihler ve banka adları vereceğim. Türkiye'de ilk defa duyacaksınız. 10 Ekim 2007 tarihinde Papa adına Vatikan üzerinden Merkez Bankası'nda bir hesap açılıyor. Hesap numarası kodla açılmış. Kodu var yani. O kod deşifre edildiğinde hesap numarasını söylüyorum. 39.887. Yani 39.887 numaralı kodlanmış numarası olan hesapta Papa için para yatırılmaya başlanıyor. 2007 senesi. 2012 senesine geldiğimizde 2012 senesi 10 Mart tarihine kadar, yani 5 sene olmadı bile, yatırılan para bir kısmı, şimdi isim veriyoruz, Hark und Aufhauser.
5 senede.
Bir daha söylüyorum, Hark und Aufhauser bankasına transfer ediliyor Münih'te. Dikkat! Oradaki paranın bir kısmı bu defa JP Morgan, Amerika'nın en büyük kuruluşu JP Morgan'ın Frankfurt şubesine naklediliyor. Toplam tutar 20,4 milyon avro.
Oo.
Sadece JP Morgan'a giden. Dikkat! Toplam olarak 39.887 numaralı bir adedi bulunmuş durumda şu anda. Hesapta 32 milyar 700 küsur bin dolar var.
Çok büyük para.
Evet, nereden geldiği belli değil. Şimdi tahvillere yatırılmış olan paralar var. Şimdi gayrimenkulde olan paralar var, işletilen paralar var. Kurduğu, Münih'te kurduğu bir vakıf var. O vakıf aracılığıyla kullanılan paralar var. Dolayısıyladır ki Papa'nın götürdüğü paralar var. Ama bunları kimse sorgulayamayacak.
Peki bu hesaba yatan paranın Papa'nın hesabı olduğunu nereden?
Evet. Bizzat kendisinin kendi adına, Joseph Ratzinger adına yatırılmış, kodlu bunların hepsi.
Evet.
Yani hepsi şifreli yani. Şifreli yazılmış. Bizim bulabildiğimiz bir tanesini bulduk ama en az 17-18 ayrı hesap bulunduğu İtalyan gizli servisleri tarafından biliniyor. Benim burada size nakledebildiğim bir tanesi. 39.887 numaralı hesabındaki parayı söyledim. Gerisindekilerde ne var bilmiyoruz.
Tabii şimdi bu kadar büyük bir paranın bir kişiye veriliyor olması o kişinin bir takım işleri halletmesini
Bravo.
Şöyle, şimdi
gerektiriyor.
Ha.
şundan dolayı, şimdi Vatikan, yani şimdi Papa ruhani olarak işte infallible sıfatına sahip olan, yani yanılmazlık, günahsızlık sıfatına sahip olan dini bir lider ama aslında Papa Vatikan Devleti'nin başkanı olarak, Kurya'nın başkanı olarak da bir devasa bir şirketler topluluğunu aynı zamanda idare eden, yani kolejleri olan, üniversiteleri olan, yani dünya üzerinde 400'ün üzerinde Katolik üniversitesi vardır. 1000'in üzerinde kolejler vardır.
Radyoları, televizyonları
Radyoları, televizyonları ve dolayısıyla gazeteleri olan seküler bir, yani bir devlette ne bulunması gerekiyorsa bu anlamda Papa bütün bunları kontrol edebilen bir şahsiyet, siyasal bir şahsiyet aynı zamanda.
seküler bir başka.
Yani aslında
Peki bu bahsettiğiniz kolej, üniversite, radyo, televizyon hepsi dini içerikli eğitim veren, yayın
tabii
Tabii tabii tabii
yapan kuruluşlar.
ki yani bunların hepsi Katolizme matuf olan, yani Katolikliğin evrensel ruhuna matuf olan ve misyonerliği merkeze alan, yani Hristiyanlığı yeryüzüne hakim kılmayı amaç edinen bir mantalite üzerine, bir paradigma üzerine inşa edilmiştir.
tabii tabii.
Doğal olarak onlar kendi dinlerini yaymak isterler. Çünkü yani Matta İncil'indeki emirle işte artık gidin bütün ulusları Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs adına vaftiz edin. Dolayısıyla Vatikan bir anlamda küresel vaftiz kurumudur. Yani bütün dünyayı vaftiz esasına dayanmış bir şeydir, örgüttür.
Evet.
Ama esasen aslında Papa'nın siyasal kişiliği daha önemlidir. Aytunç Bey'in söylediği gibi aslında şöyle bir şey var. Bu skandallar yeni bir şey değildir. Yani tarihte 8.
Evet.
Yohan gibi işte tören sırasında doğuran papalar dahi olmuştur, anlatırız.
Ha şimdi ona geleceğiz, ona geleceğiz. Özellikle bir sandalye hikayesi var.
Yani mesela diyelim ki tabii sandalye hikayesi vardır, metresi olan papalar vardır, gayrimeşru çocuklu olan papalar vardır. Fakat bütün bunlardan şöyle bir total bir sonuca çıkarmayalım. Yani bizi dinleyen Hristiyan vatandaşlar filan da vardır. Elbette ki yani bütün papalar böyledir. Bütün keşişler böyledir. Bütün priestler, psikologlar, kardinaller mutlaka ve mutlaka bir şekilde sapkın ilişkiler içerisindedir diye bir genellemede bulunmuyoruz. Ama bu yapı elbette
Tabii ki.
1 milyon papaz var, din adamı var.
ki tabii yani şöyle düşünün, yani o kadar devasa bir teşkilatın başındasınız ve burada çok çeşitli insanlar var. Ve dolayısıyla bu yapı bu tip gayri etik ilişkiler üretiyor. Mesela şöyle bir şey var.
Şimdi yalnız şu var.
Bu Martin, şöyle bir şey var. Yani Martin Polonus'un Chronicon Pontificum et Imperatorum diye bir eseri vardır. Yani papaların ve imparatorların tarihi diye bir eseri vardır. Bütün bu skandallar Batı'da yayınlanmıştır. Hatta filmler çekilmiştir. Ve dolayısıyla yani bütün bu anlattığımız şeyler böyle hayal ürünü şeyler değildir. Şimdi bu, evet.
Şimdi bu söylediğiniz önemli de Aytunç Altındal'ın ortaya attığı iddia üzerinden benim merak ettiğim bir husus var.
Evet, buyurun.
Şimdi yine skandallara döneriz elbette ama şu önemli. Şimdi siz diyorsunuz ki sadece tespit edilen bir hesabında bile çok büyük bir
Evet.
Bir dakika, sadece benim yani ve benim,
para var. İtalyan Gizli Servisi'nin diyorsunuz.
onlar 17-18 tane biliyorlar. Ben bir tanesini biliyorum.
Ha siz ama söylediğiniz rakam çok yüksek.
Bir tanesi.
Şimdi ben de diyorum ki her ne kadar
Evet. Bu bir tek hesaptakini söylüyorum ben.
Ama şimdi bu ekonomik tarafı. Bir de biliyorsunuz değil mi?
ekonomik tarafı ama
Bir de iç dengeler var. Mesela hani bu
Evet, evet.
Lütfü Bey
Vatikan'ın şey var. Onu tamamlayayım isterseniz.
tamam tamamlayın ama yani bir yerden sapmayalım.
Ben de sizin bu konuya ek olarak söylüyorum.
Ben onu mutlaka bitirmek istiyorum o konuyu.
Devam etmek olarak söylüyorum. Yani şimdi sadece ekonomi üzerine yoğunlaşmamak lazım. Vatikan'ın yapısını oluşturan.
Ekonomi üzerine yoğunlaşmayacağım. Bakın sorumu dinlemiyorsunuz.
Tamam, buyurun. Evet.
Soru şu. Şimdi sadece tek bir hesabında bile bu kadar para varsa, her ne kadar Vatikan'ın bu gelirleri elde ettiği tamam bir takım kuruluşlar var, üniversiteler var, işte yok efendim kolejler var, TV'ler var, şunlar bunlar var.
Tabii tabii.
Ama biz burada bir şahsiyetten bahsediyoruz. Her ne kadar dev ve çok uluslu bir şirket olarak görsek ve onun başındaki bir CEO olarak da okusak kendisini, hani ben tamamıyla işin şey kısmındayım, teşbih hata olmaz. Bir CEO gibi görsek dahi bu kadar büyük bir para toplanmaz. Haliyle neden bir kişiye böylesi büyük bir para aktarılır? Ruhani lider deniyor. Tamam, manevi bir takım görevlerini icra edebilir ya da bazı önemli kararlara imza atabilir ama yine de verdiğiniz rakam çok büyük.
Dur da bu rakam minicik bir rakam.
Aslında bu Vatikan'ın bütçesi açısından büyük bir rakam değil ki, 33 milyar dolar.
Bu verdiğim yani bu verdiğim rakam minicik bir rakam.
Trilyonlarca doları kontrol ediyor Vatikan.
Dünyanın en zengin holdingi.
Devleti.